Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün kardeşimle beraber gene kart açılımı yapıyoruz. Vallahi arkadaşlar kart bitmiyor bize. Öyle bir kart var ki. Allah bereket versin. Nereden geliyorsa öyle bir kart bolluğu var bizde. Habire kart açıyoruz böyle.
Artık yırtacağım gelişine.
Çünkü arkadaşlar eğlenceli arkadaşlar.
Açılmıyor.
Eskiden sıkıcı da. Ne?
Bu kim lan?
Ne oğlum?
Arkadaşlar garip garip bir tane adam çıktı. Trabzonlu çıktı.
Davinson Sanchez El Musrati. Oğlum ne oluyor?
Çok iyi kart.
Arkadaşlar ben Süper Lig'i tamamladım zaten. Bitirdim. Benim Süper Lig bitti arkadaşlar.
Muslera çıktı mı?
Açarım da senin olsun. Senin yapacağım. Ya. Thomas Meunier bir çıkmış mı? O Thomas Meunier niye çıktı diye söylemiyorum.
Hı?
Thomas Meunier çıktı niye söylemiyorum. Muslera çıkmadı da Muslera var mı?
Muslera bende üç tane var.
Hatırlamıyorum. Muslera var bende bir tane. Bir tane var ama. Ferdi.
Ferdi ile garip bir adam Matthäus'muş.
Matthäus. Benim kartlar açılmıyor.
Arkadaşlar buna ekstradan kart veriyor kendi açamıyor diye. Ben açıyorum bunun kartları, o yüzden ben uzun sürüyor. Cavani ile Xavi!
Ne? Wow.
Cavani ile Xavi çıktı oğlum.
Şimdi benimki de sıra. Crespo, Phil Foden.
Miguel Crespo değil değil mi?
Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bye.
Bay bay.